Zannetmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri Refik Eryılmaz ve Hasan Akgöl'ün seçim çalışmaları bölgede tüm hızıyla devam ediyor. Hatay'ı karış karış gezen CHP'li vekillerin bu seferki durağı ise İskenderun'da faaliyet gösteren Alevi Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği oldu.
Fevkalade rahatsız olmuşlar. <laughs> O partinin yönetimi alır mı? Başka yönetim mi gelir?
Hem seçim süreci hem de bölgede yaşanan gelişmeler hakkında fikir alışverişinde bulunmak amacıyla gerçekleştirilen ziyarette sivil toplum kuruluşlarının demokratik ülkelerdeki yadsınamaz önemine vurgu yapan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, hoşgörü kenti Hatay'da barış ve kardeşliğimizi her zamankinden daha canlı ve diri tutmak zorundayız. Birlik ve beraberlik içerisinde seçime gitmeliyiz dedi.
Bu tavrımızı ortaya koyduğumuzda bizim yanlış düşündüğümüzü söylediler. Biz de onlara siz yanılıyorsunuz, yarın göreceksiniz dedik. Bu izlediğiniz politikada uzun vadede özellikle Amerika ve İsrail'in Orta Doğu'daki çıkarlarına ciddi anlamda bir tehdit oluşturacağını ifade ettik. Bu radikal gruplarla el sıkışmanın çok ağır bir bedeli olacağını, bunlardan kurtulmanın kolay olmadığını, işte Libya'da, Afganistan'da, Mali'de, Irak'ta hala bu çatışmaların devam ettiğini.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl ise seçim çalışmaları kapsamında Hatay'ın tüm ilçelerindeki sivil toplum kuruluşlarına ziyaretler gerçekleştirdiklerini kaydederken halkımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın sorunlarını dinlemek, çözüm yolları bulmak, barış ve kardeşliğimizi pekiştirmek için yola çıktık ve seçim süreci boyunca da birlik ve beraberlik içerisinde çalışacağız ifadelerini kullandı.
Kul hakkı yemek kurban olayım Allah'ın affedemeyeceği tek şeydir. Tek kul hakkıyla karşı karşıya. Bir oy da kul hakkıdır.